Arkadaşlar merhaba. Ee, geç saatte bir video çekiyorum. İşler biraz yoğundu. Şimdi size eskilerden kalma, eskiden kasa olarak kullanan bir, kullanılan bir sistem tanıtacağım. Belki sistem değişmiştir, geri gelebilir. Canlı maçlarda oynamanızı, oranların yükselmesini beklemenizi tavsiye ediyoruz bu sistemde. Eski adıyla yer yemez sistemiydi bu. Ee, bir ufak tanıtacak olursak şu şekilde. Şimdi ilk önce maç arıyoruz. Sisteme uyan maç arayacağız. Mesela Rusya sabah sekizde bir maçımız var. Bakalım. Bu bizim sistemimize uymadı. Bernstein Perti maçı. Alt üstte şöyle. Oranlar, yine oranlara bakmıyoruz. Alt üstten küçük olacak. Var da küçük bir şeyden üstten küçük olacak. Bu uymadı ama <clears throat> yakın bir maç. Bakalım. Devam edelim. Melbourne maçına bakalım. yüz elli yedi demiş mesela. Goller yüz kırk beş. Evet, bu, bu sisteme uyan bir maç. Şöyle canlı maçlarda uygulayabilirsiniz. Burada ben şey olmadığı için karşılıklı gol var işaretliyorum ama maç başladığında Newcastle'a sıfır beş üst alabilirsiniz. Oranlar yükselince. Evet, buna eve gol açma, açılmamış. Geri gelelim. Bakın mesela Calgary San Siro iki on sekize yüz kırk bir. Karşılıklı gole bakalım. yüz kırk bir. yüz otuz dört. Evet, bu da uyuyor. Alt üst. Bakalım. Açılmış. Genele bakıyoruz. Calgary'e sıfır beş gol üst. Düşük orandır. Ama maç başlayınca yükselecektir. Canlı maçlarda bunları takip edin. Şu maça bakalım. Ama canlı değilmiş maç.
Şu da uyuyacaktı büyük ihtimalle ama maalesef maç canlı değil. Bakın yeni sistemdeki garipliğe bakın. yüz otuz üç, yüz elli beş. Yani bu nasıl bir sistemdir? İlginç. Devam edelim. yüz altmış dört Tottenham maçı. yüz yetmiş altı alt üst yüz altmış dört uymadı. Şöyle birbirine çok yakın de bakabilirsiniz. yüz elli bir uyma ihtimali yüksek. Genele bakalım. iki yüz sekiz Holstein bakalım deplasmana sıfır beş üstü açmış. Hannover Düsseldorf maçına bakalım. yüz kırk dört bu da uyuyor. Alt üst. Dediğim gibi canlıda bunları takip edersiniz. Bakalım geneline. Eve Hannover'e bir gol. Şimdi bakın e, Almanya Ligi yüz elli sekizler açmışlar. İşte burada insanları kandırma taktiğine gidilmiş. E, bunlara da dikkat etmeniz lazım. Arada yarım saat var şu üç maçta. İkisi aynı anda başlıyor. İkisi de canlı. Biri birinin çok tersi olacaktır. <clears throat> Onun için bu maça dikkat et, şu üç maça dikkat etmek lazım. Takibe göre oynamak lazım. Maç, maç esnasında kornerler, atakları biraz incelemeniz lazım. Yani şurada üç tane Almanya maçına ilginç olmuş. Bu canlı olmadığı için şu ikisinden biri ters gelecek. Bu da aynı sisteme dönecek. Belli yani. Evet. Twente maçı alt üst yüz altmış dört gol yüz altmış üç. Ne kadar yakın? Burada eski sistemde bu kadar yakın olduğu zaman birinci yarı bir buçuk gol üst oynuyorduk.
Alt üst altmış beş kırk dokuz. Alt üste girelim. Vermemiş. Ben karşılıklı gol işaretliyorum ama dediğim gibi maç canlı olduğu zaman <clears throat> bakalım yine ev sahibine bir gol alabilirsiniz. Yani tekrarlayayım. iki buçuk alt, iki buçuk üstten büyük. Gollerde yüz altmış iki, gollerde var iki buçuk üstten küçük olduğu zaman genele giriyoruz. Ev sahibine bir gol. Yine açmamışlar ama canlı maç dediğim gibi biz, ben şu an var olarak işaretliyorum. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yeni sisteme göre listemizi çekim yapıyoruz. Ufak tefek değişiklikler yap-, yapacağız. Maçkolik'ten direkt çekiyoruz bu sefer. Ee, ve maçların, geçen videomda bahsetmiş olduğum maçların eksik, yani eksiltme yapıyorlar. Kolay olan sistemde. Zor olan sistemden çekiyoruz. Ee, ama bütün maçlar içerisinde mevcut. Yine aynı şekilde açılmış olan bütün oranlar var. Ee, ekstra bir iki başlık daha geldi galiba. Ee, tabii önceki liste daha kullanışlıydı. Bunu da o şekilde kullanışlı hale getireceğiz. Ee, bu arada biz yeni sisteme göre çektiğimiz datalarda şu an gerçeği çok az ama bir kupon böyle ufaktan, çok ufaktan bir kupon şey yaptık. Evet, ilk yarısı bir tanesi geldi. Bakalım, istiyorsanız bakın. Ee, kuponlarınızı her zaman için sistemli oynamaya gayret edin. Ve minimum çarpanı yatırdığınız paraya eşit olacak şekilde veya, e, en az yüzde ellisini karşılayacak şekilde kupon yapın. E, kaybetseniz de hiç olmazsa kaybettiğinizin yarısını geri kazanmış olursunuz bu şekilde. üç maçtan fazla maç yazmamaya gayret edin. Ee, bunun yanında gelecekteki planla ilgili, e, o bahsetmiş olduğum dördüncü aşama bir ufak, e, ipucu vermek istiyorum. Şu an daha onun üzerinde çalışıyoruz. Ee, sadece bir başlık vereceğim. Onunla alakalı olacak. Deep Web veya Dark Web olacak. Ee, bu ilerleyişimizin son aşamaları. Ee, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, İnşallah yarın daha iyi bir videoda görüşürüz.